İnsan binlerce yıldır evreni çözmeye çalışıyor. Ama asıl sır dışarıda değil, senin içinde. Atomu parçaladılar. Teleskoplarla milyarlarca yıl ötesini görmeye çalışıyorlar. Ama hiçbir bilim insanı şu soruya cevap veremedi. Bilinç nerede? Beyni açtılar, nöronları saydılar ama o ben farkındayım diyen sesi bulamadılar. Çünkü o ses maddeye ait değildir. Manaya aittir. Kuantum fiziği diyordu ya, gözlemci olmadan hiçbir şey var olamaz. Yani sen bakmadan evren bile kararsız kalıyor dostlar. Gerçek bilgelik dışı çözmek değil, içteki gözlemciyi fark etmektir ya. Evreni değil kendini çözmeye başladığında tüm sırlar birer birer açılır zaten.